Bu şehre lan bari şu aradan kurtardım değil mi?
Ne yapıyorsun?
Kudursun.
Buraya gelin lan.
Beyler. Lan nereye gitti bunlar?
Kaçın kaçın. Yanlış çabuk çabuk.
Nereye gitti? Oğlum Allah'tan kaçtık lan. Yoksa ölecektik. Şuraya bir çantaya koyalım da. Lan ona lan kaplan mı? Arkadaşlar üstümüze atlıyor. Bunlar nereye gittiler? Nereye gitti lan onlar?
Lan bunlar adam değil mi lan?
Ana kaplan. Kanka olak mı biz?
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi gel rakip olalım mı?
Bize çak.
Çak.
Ehe. Nereye kadar geldiler lan bunlar?
Lan yine buldular bizi. Ne yapacağız? Durun lan arkayla bir tane sıkayım yeter. Lan siz kimsiniz benim kankalarıma bulaşıyorsunuz? Aa çiki ne yapıyor? Eyvah beyler sinirlendi kaçıyoruz. Ha? Saldırıyorum. Ben de saldırayım.
Oha!
Hadi cuf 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 cuf. Oho sonunda kaçırdık. Hocam böyle çak. Oğlum iyi yakaladık lan bu asları. Anahtar. Lan anahtar gidiyor.
Ağzına yakalamıştı.
Bir şey takıldı ya sanki.
Ver bana. Aha kafası var. Kanıyorum.
Bak beyler kuyruk da kaçın.
Aha. Bunu bir şuraya takıp uçuyor.
Aha aç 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 aç.
Şunu açayım ben. Ah tamam. Kaplan kurtardı.
Aç aç aç. Nereye arıyorsun lan?
Çıkıp çıkıp bulacağız artık.
Nereye arıyorsun? Aha helikopter.
Aha kırdık helikopter.
Lan.
Hücum.
Beyler bakın bakayım orada mıymış?
Tamam.
Yokmuş.
Ben burada taraflara bakacağım.
Arayacağız. Beyler buraya geliyor çünkü onlar mal. Belki de havalandırıyoruz. Aha havalandırıyoruz. Kaçın. Hadi sene ya. Bir türlü bulamadık şu mafyaları. Lan duvar mı?
Bunlar kim lan? En iyisi gideyim onu kurtarayım.
Neredeyiz lan biz?
Oho, ayıya bak lan.
Lan beni kurtardın.
O nereye gidiyor lan bu? Benim bir uçak. Anlar.
Sakın beni hadi atlıyorum şuna.
Yuh, o ne lan? Dinozor kuyruğuna kadar var. Gelin böyle biz de bırakalım.
Koşun.
Uçuyorlar. Mafyalar peşimize takıldı. Eyvah. Yandık. Yandık, kaçın kaçın. Ya da ne kaçması lan. Dur bir tane saldırı. Tamamdır. Şimdi yukarıya geliyoruz. Hışık. Hop. O zaman hoşuna gitti mi? Tamamdır. Şimdi de kaçma saati. Düşüyorum lan.
Orası amma orası. Kendimi çok kötü.
Bu kadar tenha yere gelmemeliydim lan. O ne lan? Oha.
Beyler bu dinozor nereden çıktı?
Bakın lan.
Neyse beyler çakın kılıçları. Hücum! Eyvah!
Aha, saldırı.
Eyvah! Araca doğru gidiyor. Araca doğru gidiyor.
Gelin lan. Gelin.
Saldırın. Yakala, yakala, yakala.
Gelin lan. Lan böyle.
Gidiyoruz. Biz kolay kolay gider miyiz? Eyvah.
Böyle bir durun. Şu
Ne istiyordun sen?
Sonra
Ya, aynen durumunda bir problem var. Ağır bak bir cerrahiymiş.
böyle de işte.
Şimdi bunları ayarlayıp kavga etmeliler.
Ve bunlar çok kavga ediyorlardı.
Sen teşekkür etmem.